Herkese selamlar. Bu videoda Need for Speed Underground ikide Lancer'ı modifiye edeceğiz ama hedefimiz on yıldız. O yüzden mecburi olarak zaten body kit takacağız. Mantis gayet güzel. Bunu alabiliriz. Karbon fiberleri mecburi olarak yapacağız. Daha sonrasında arabaya farklı kaputlardan seçeceğim. Şöyle rüzgarlıkta başlayalım. Impact gidebilir buna. Impact var mı? Tamam, yapıştır. Roof scoop'lar ikili olsun. Sanki bu bir tık daha iyi gibi, o yüzden bunu aldım. Dikiz aynaları yine aynı şekilde karbon fiber olmak zorunda. En alttakini aldım. Güzel bir jant seçmemiz lazım. Racing Heart'ın jantları gayet güzel bir oyunda. Şöyle bakalım. Aslında bu da fena değil. Ama şunu alacağım ben yine. En sevdiğim oyundaki jant bu çünkü. Hayvani bir egzoz koyacağız bu arabaya. Yapıştır. Dikiz aynasını zaten ayarladık. Stop lambalarına geçtik. Şu olabilir. Bu nasıl? Bu dandik duruyor. Tamam, bunu alalım. Arabayla hem aynı renk olacak. Daha güzel gösterebilir. Güzel bir far seçeceğiz. Burada daha fazla işimiz kalmadı. Performans parçalarına geçiyoruz. Hepsini fullleyeceğiz yine klasik olarak. Son olarak turbo parçaları. Ve tamamdır, burası bitti. Bu renk ne lan böyle, fıstık gibi oldu. Hakikaten şaka değil, fıstık gibi oldu. Yapıştırdım. Jantları altlardan bakalım mı? Altlarda güzel seçenekler oluyor genelde, çift renkli falan. Yapıştırdım. Gayet iyi. Fren kırmızı olsun, belli olsun. Motor parçaları yine kırmızı olsun, belli olsun. Egzozu siyah yapalım. Gri bence çok hoş durmuyor ve burada işimiz bitti. Geldik vinyl'lara. Unique'lerden güzel bir vinyl seçmeye çalışacağım. Sarılı ejderhayı yapacağım. Onun dışında geldik yine camlara Bride yazmaya. Artık yazı yazmaya değil, Bride yazmaya diyorum. Hemen şöyle yapıştırdım. Yazı tipi çok çok güzel çünkü. Geldik göstergeleri falan ayarlamaya. Buna retroyu yapacağım. Bu arabaya gayet güzel gidiyor. Tamam, bunları sabit bırak. Kırmızı olsun. Şu da yeşil olsun, anasını satayım. Yanıp sönenlerden lime olacak. Arabayla birebir aynı renk oldu. Engine neon. Yine lime yapabiliriz. Yanıp sönenlerden olsun. Şeklimiz olsun. Ee, ses sistemi taktıktan sonra bagaja da neon döşeceğiz. Merak etmeyin. Yeşil yapalım mı? Arabayla uyumlu olsun hadi. Camlar bu sefer de yeşil kalsın. Xenon sekiz bin nerede? Burada yapıştırdım. altı nokta kırk puandayız bu arada. Nitro'yu yine Type üçlerden seçeceğiz mecburen. Şöyle bir göstereyim size de. Gayet güzel. Hidroliği yapıştır. Araba tavşan gibi, kanguru gibi zıplamaya devam etsin. En sondaki bagajı aldım. Yanlara ekranları koyabiliriz aslında. Şu Alpine L C D'lerden koyalım. Şuralarda woofer'lar olsun. Clarion'ları takalım. Neredesin Clarion? Buradasın. Tamam, güzel. Asıl baba kısımlara da nitroları yerleştireceğiz. Şöyle maviler olsun. Ekranlarla da rengi uyumlu oldu çünkü. Neon'a tekrar geldik. Burada şimdi bagaja neon takacağız. Yeşil yaparsak çok bozabilir. Şöyle mor tonlarını da yapabiliriz aslında. Renkli renkli olsun. Birazcık pavyon gibi oldu araba ama yapacak bir şey yok. İdare edeceğiz. Şunu yapabiliriz ya. Güzel. Bu da güzel. dokuz nokta altmış veriyor bu arada. Bu da dokuz nokta seksen. Tabii ki de dokuz nokta seksenliği aldık ve kapıları da tersten açtığımızda arabamız on yıldıza ulaştı. Şimdi size arabanın son halini göstereyim. Arabamızın son hali böyle. Bence gayet güzel oldu. Jantları da beğendim. Altın sarısı yaptık. Modifiye olarak da bence aralarından en iyisi buydu ama tabii siz de arabayla ilgili yorumlarınızı yazın. Hatta gerekirse on üzerinden puan da verin. Ve geldik drift yarışına. Bu sefer drift yarışıyla başlayacağız. Dağda drift yap demişsiniz. O yüzden dolayı ben de dağda driftle başladım. Oyundaki en iyi drift arabalarından biri Evo bu arada, onu da söyleyeyim. Kariyerde falan rahat bir şekilde alabilirsiniz. Güzel arabadır. on beş bin puanı aldık bile. Lan be, olur böyle olur, sıkıntı yok. Devam, çarpmadan çarpmadan puanları kasa kasa gidelim. Adamlar altmış bin yapmış lan bu arada kısacık haritada. on dört on beş bin. Birincilik geliyor gibi. Birincilik son virajda geldi mi geldi. altmış yedi binle birinci sıradayız. Drift performansı arabanın gerçekten güzel, tavsiye ederim. Asıl test yapacağımız yere Street X yarışına geldik. Burada iki tur zor modda kapışacağız. Şöyle geçer miyim önden? Çok güzel lan, geçtim bile, süper. Oo, adamları pazara da yolladık. Mbappe gibi çalımımızı attık yine. Mbappe demişken Mbappe'yi de hiç sevmem bu arada, onu da söyleyeyim. Eski futbolcuları ben daha çok seviyorum. Zidane'lar falan. Tabii günümüzde iyi mi? Performansı gayet iyi ama bence bir Zidane falan değil yani, onu da söyleyeyim. Bas bas bas. Araba son turda dönmüyor her zamanki gibi. Klasik Need for Speed Underground iki. Oyunu zoru aldığınızda araba son turda dönmemeye başlıyor. Haydi oğlum. Lan lan lan, adam bizi geçecek bu arada. Oo, fena fena, başa bela. Ve maalesef geçildik. Sonuncu olduk. Yapacak bir şey yok. Final yarışına geldik. Sprint yarışı yapacağız. Haydi bakalım. Yine Peugeot üç yüz altı falan var. Son yarışta bize bela olmuştu. Son anda geldi adam bizi çarptırdı. Yine zor moddayız. Dön dön dön. Araba dönmüyor bu arada. Buna iyi bir dyno ayarı lazım, yoksa zor dönersiniz. Drift'te gayet güzel bir araba ama yarışlarda cortlamanız baya bir olası.
Oo, önde bir de Toyota Trueno var. A E seksen altı var. Oyundaki virajları en iyi alan araba. Eğer Underground iki oynarken zorlanıyorsanız mutlaka bu arabayı alın. Kariyerde öyle yarışın. Düzlüklerde sıkıntı ama virajlarda en iyisi. Hop geldi. Baba geldi geçti. Nosum bitmiş bu arada. Aradan geçerim. Sıkıntı yok. Şöyle bir daha geçtim. Yılan gibi yollarda kıvrıla kıvrıla Evo ile gidiyoruz. yüzde altmış beş. Haydi oğlum. Bak burada karşıdan mutlaka araç çıkacak ha. Oo, adam fena yarışıyor bu arada. Fena yarışıyor ama bana sökmez. Baya bir spin attı lan. Doğrulamadı adam. Haydi oğlum haydi. Dön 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 dön. Çok güzel. Finish düzlüğüne neredeyse geldik bile. Hata yapmazsak, şu karşıdan gelen arabaya çarpmazsak birinci oluruz diyecektim ki zaten birinci de olduk. Hatta en yakın adama Jamie'ye beş saniyelik farkı da takmışız. Araba bence Street X ve Sprint konusunda baya bir sıkıntılı ama drift konusunda oyundaki en iyi arabalardan biri. Yavaştan videonun sonuna gelelim. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.